İyi günler sevgili izleyenler. Bir Desibel programıyla yine karşınızdayız. Bayram öncesi programımızla dolu dolu konuşacağız. Konuğumuz bugün Doktor Beste Öymen kimdir? Gıda Mühendisleri Odası Başkanı kendisi. Bugün konuşacağımız konulardan en öne çıkan da Kurban Bayramı yaklaşıyor. Malum 2 gün kaldı. Kurbanlık kesimi yapanlar olacak. Sonrasında eti nasıl muhafaza edeceğiz, hijyeni, bunun gibi birçok konuyu konuşacağız. Beste Hanım'la hoş geldiniz. Beste Hanım, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim siz.
Ben diyeyim. Çok güzel görünüyorsunuz. Bunu da söyleyeyim başta.
Teşekkür ederim, siz de öyle.
Başta da söylediğim gibi Kurban Bayramı yaklaşıyor. Kurban kesecek bir kesim insanımız var yani.
Evet.
Onunla ilgili de sonrasında aslında genel geçer kurban diye demeyelim. Et ve hijyen kuralları her zaman geçerli bir durum.
Tabii ki.
Hem restoranlarda hem evimizde, mutfağımızda, her yerde çok önemli. Yaz da geliyor ki daha önemli muhafaza edilme durumu, zehirlenmeler yaşanabiliyor.
Daha çok dikkat edilmesi gerekiyor.
Bununla ilgili konuları konuşacağız bugün sizinle. Öncelikle kurban eti kesildikten sonra hemen tüketilebilir mi? Bu da yıllardır hep sorulan bir soru. Nedir doğru cevabı sizden alalım.
Aslında en çok yapılan hatalardan biri bir yandan kurban kesiyorlar, diğer yandan da mangallar yanıyor.
Kavurma. <laughs>
Yanlış bir uygulamadır. Kurban eti kesildikten hemen sonra tüketilmemesi gerekiyor. Çünkü hayvan kesildikten sonra kasları kasılır ve sertleşir. Biz buna ölüm sertliği diyoruz, rigor mortis. Et sert ve lezzetsiz olur, zor pişer ve sindirim problemi yaşatabilir. Hem etin doğal sertliğinin gitmesi hem de lezzetin oturması için dinlendirme sürecine ihtiyacı vardır. Kesimden hemen sonra etler serin, temiz ve hava alabilen bir ortamlarda 10-15 derecelerde dinlendirilmesi gerekiyor. Tabii ki yaz ayına denk gelen bu dönemde çok daha dikkatli olmamız gerekir. Dışarıda bekletme süresini uzun tutmamamız lazım. 1-2 saat içerisinde hayvan o vücut sıcaklığını, yüksek vücut sıcaklığını atıp da oda sıcaklığına düşünceye kadar dediğim gibi maksimum 2 saate kadar dinlendirip daha sonra parçalara ayrılıp buzdolabına koymamız gerekiyor.
Evet, çok önemli. Peki.
Yani ilk etapta tükettiğiniz et değil kastır.
Bunun da farklı sağlık açısından zararları vardır.
Evet. Yani sindirim problemi yaşatabilir.
Etkisini hemen göstermesi.
Dinlenmemiş et Etin bir takım biyokimyasal reaksiyonları geçirmesi için o dinlenme sürecini, ölüm sertliği sürecini atması için bir miktar süreye ihtiyacımız var. Hemen tüketilmesi doğru bir uygulama değildir.
Peki hemen tüketmemiz doğru değil dediniz. Peki hemen et kesildikten sonra yine yaz ayları malum.
Hı hı.
Buzdolabına koymamız gerekir mi? Dışarıdan muhafaza etmemiz gerekir belli bir süre. Onları da söylersiniz.
Kesilir kesilmez buzdolabına koyulmaz et. Çünkü yeni kesilmiş et sıcaktır. Yaklaşık 35-40 derecelerde bir vücut ısısı vardır. Siz bu şekilde buzluğa koyarsanız etin dış yüzeyi soğur, iç kısmı halen daha sıcak kalır ki o merkez noktası en kalın kısmıdır. Orası sıcak kaldığı için bu yoğuşma yapar, bakteri üremesini hızlandırır. Hem etin rengi koyulaşır, hem koku oluşabilir. Yani bozulmaya zemin hazırlar bu durum. Bu yüzden dediğim gibi ilk etapta en az 1-2 saat ortam ısısında, hani 10-15 derecelerde serin bir yerde, gölge ortamlarda bekletip daha sonra üzeri açık kaplarda parçalara ayırıp buzdolabına koymamız gerekiyor. Buzdolabında da 5-12 saat minimum ama ideali 12-24 saat dinlendirmemiz gerekiyor. Tüm bu ölüm sertliği gitsin, kaslar gevşesin. Bu süreye ihtiyacı vardır. En lezzetli et aslında dinlendirilmiş ettir.
Peki bu dinlenmiş et değil mi? Şeflerin de hep tariflerinde olur ya dinlenmiş et diye.
Evet, çok önemli.
Hı hı. Peki buzdolabında dediğiniz sürede durduktan sonra dipfrize geçirme süreci nasıl olmalı?
Evet, dinlendirildikten sonra difrize geçirilebilir ama yapılan büyük hatalardan biri de büyük parçalar halinde dondurmaktır.
Hı hı.
Bu yanlıştır. Yine içi de tam donmayabilir. Hem çözündüğünde de sıkıntı olur. Bu yüzden hani porsiyonlara ayırıp küçük parçalar şeklinde dondurulması gerekiyor.
Evet. Hem çözdürdükten sonra eğer hepsi tüketilmezse tekrardan buzdolabına koymasını kesinlikle yasak.
Don Yok. Çözdürme işlemlerinde de çok büyük sorun yaşıyoruz. Oda sıcaklığında bekletme yapıyorlar. İşte suyun içine koyuyorlar.
Mikrodalgada yine.
Bunlar yanlış uygulamalardır. En güvenli çözündürme şekli buzdolabına koymak bir gün önceden ve 24 saatte, yani yavaş çözündürme en güvenlisidir.
Hmm.
Tabii acil ihtiyacımız da varsa mikrodalga fırınları kullanıp çözündürme özelliğinden yararlanabiliriz.
Buz. Hmm. Evet. Peki yine kesilen etten ya da herhangi işte kıyma yapılma durumu da olabiliyor. Bunu hemen kıyma hemen çekilmeli mi yoksa onu da çok soruyorlar. Yoksa dinlendirilmeli mi?
Et yine dinlendirildikten sonra kıyma çekilmelidir.
Hmm.
Eğer ölüm sertliği sürecini atmazsa et Kıyma hem sert olur, hem sinirli olur, hem de dağılmayan bir yapısı olur ve çok sert olduğundan da kıyma makinesinin ısınmasına da neden olur. Bu yüzden ölüm sertliğini tamamlanması gerekiyor. Etin ölüm sertliğini tamamlaması gerekiyor. Daha sonra kıyma çekilmesi lazım. Yani buzdolabında ideali 24 saat bekletmektir ama 5-12 saatte uygundur.
Hı hı.
Ne kadar dinlendirirseniz o kadar iyidir ve o şekilde çekilmiş kıyma da hem lezzetli olur hem homojen bir yapısı olur. En doğrusu dinlendirilmiş et, sağlıklı et diyoruz zaten.
Evet. Peki kesildi, muhafaza edildi, dolapta bekletildi. Gelelim pişirme kısmına.
Evet.
Pişirme kısmında neler yapılmalı, nasıl, ne önerirsiniz?
Aslında pişirme bütün bu anlatacağım zaten gıda güvenliği kuralıdır ve sadece et için değil diğer gıdalar için de geçerlidir.
Hı hı. Tabii.
Bizim için pişirme işlemi sırasında gıdanın merkez sıcaklığı yani iç sıcaklığı çok önemlidir. Dışı tam pişse bile içi pişmeyebilir ve ısının tam ulaşamadığı iç kısmında bakteriler yaşamaya devam edip orada çoğalabiliyor. Bu yüzden merkez noktasının en az 70-75 dereceleri görmesini istiyoruz ve bunun için bir gıda termometresi elde temin edebilirler.
Hı.
Bu da çok her yerden bulunabilen bir şeydir.
Hı.
Ben çok yerde gördüm burada.
Hı hı.
En sağlıklısı, en doğrusu 70-75 derecelerde merkez sıcaklığını kontrol etmektir. Etin tam pişme durumunun anlaşılabilmesi için.
Anladım.
Eğer yeterli ısı ulaşmazsa merkez noktasına orada mikroorganizmalar ölmez, canlı kalır ve hızla çoğalıp bakteri zehirlenmelere sebebiyet verebiliyor.
Hı hı. Bu detaylar çok önemli aslında söylediğiniz. Bilinçsizce tüketim var yani gıdada da çok önemli bu.
Peki.
Hem kendi yaptığımızda, kendi mutfağımızda hem de dışarıdan yine aynı şekilde şey durumu da oluyor. Bir şey sıcağı sıcağına başına gelmeyince, sağlık durumuna sıkıntı vermeyince bir şey olmuyor deyip devam edilebiliyor.
Evet.
Ama sonrasında da bunlar üst üste binerek bir sağlık sıkıntısı çıkarabilir, değil mi?
Zehirlenmenin semptomlarını nasıl diyeyim? Aslında birçok hastalığa benziyor. İşte mide bulantısıdır, işte midemi üşüttüm falan diyorlar. İshal, baş ağrısı, baş dönmesi, kusma, bunlar semptomlardır. Çoğu zaman zehirlendiğimizi anlayamayabiliyoruz. Çünkü 72 saat önce yenilen bir gıda da bizi zehirler.
Hmm.
Dediğiniz gibi de durumda uzun vadede daha çok kimyasal zehirleme, bu pestisitler falan maruz kalmada, onlar da uzun vadede vücutta birikerek bir takım semptomlara yol açar. Kanserdir, işte hormonlar bozma gibi. Ama gıda zehirlenmeleri mikrobiyolojik açıdan 72 saate kadar etkisini gösteriyor genelde.
Peki haberlerden de görüyoruz ülkemizde pek duymadım ama yine Türkiye, dünyadan da olsun haberlerde.
İşte dönerden 200 kişi zehirlendi.
Evet, yeteri kadar ısıtılmama, muhafaza, döneri yapım aşamasında hani ben de çalıştım mutfaklarda, bu tür yerlerde.
Neden oluyor bunlar? Hı hı.
Döneri yapıyorlar, bekletiyorlar, soğukta bekletmiyorlar. Birinci etken bu hata.
Hata. Hı.
İkincisi de yeteri kadar ısı görmemiştir. Hem dışarıda muhafaza etmişindir, hem de yeteri kadar pişirme esnasında yeteri kadar ısıl işlem görmezse tabii ki orada çoğalmaya devam edip zehirlenmelere sebep olabilir.
Hı. Ve ölümle de sonuçlanabiliyor.
Zaten sarıldıktan sonra buzdolabına konulması gerekiyor.
Çok kötü.
Bazı çoğu zaman sarılıyor, bekletiliyor ortam ısısında.
Hı.
Ortam sıcaklığındaki bizim Kıbrıs'ta 30 dereceleri görüyoruz. 40 derecelere çıkıyor. Bir saatten fazla ortam sıcaklığında bekletilen gıda risklidir, atılmalıdır diyoruz biz.
Anladım.
Yani saatlerce ortam sıcaklığında bekletmek, oda sıcaklığında bekletmek gıda zehirlenmelerinin en önemli sebeplerinden biridir.
Evet, o da çok önemli. Yine eti yıkamayı tavsiye etmezsiniz. Biliyorum, ne et ne tavuğu hiçbir şekilde bakterilerin daha çoğaldığını söylersiniz.
Kesinlikle. Evet.
Atıyorum herhangi bir sinek kondu ete. Bu görünmedi, yıkama da yok. Ne yapılmalı? O bölüm herhalde kesilip atılmalı. Mesela görmediğimiz şeyler de olabilir.
Kesilip atılabilir. Yıkama zaten su dezenfektan etkili değil o sineğin. Yani zaten doğrusu sineğin konmamasıdır. Yani haşere girişini önlemek lazım her türlü. Sinek zaten çok ayaklarıyla milyonlarca mikroorganizmayı taşıyabilir. Yani sinek bulunmaması lazım. O sineğin konmaması lazım. Çünkü çok büyük zehirlenmelere sebep olabilir. Yani taşıyıcıdır sinekler zaten, haşereler.
Evet, hep söylenir lavda.
Hani etlerin bu kısımda zaten bunun önleminin alınması lazım. Sinek kondu ne yapacağız değil. Sinek konmamalı.
Ah, duydunuz.
<laughs>
<laughs> Peki, bayramda yine kırmızı etin fazla tüketilme durumu da olabiliyor çocuklar için, yaşlılar için. Bunlarla ilgili de uyarılarınız var mı kronik hastalar için?
Şimdi bu diyetisyenlerimizin alanına giriyor.
Evet ama
Ben o konuda şey yapmayayım, bilgi vermeyeyim.
hı hı.
Çünkü onların alanı, kronik hastalıklar ve beslenme onların alanına giriyor.
Çok yemeyin <laughs> diyebiliriz.
<laughs>
Bu da yine merak edilip soruldu. Ben de ilettim size.
Yani diyetisyenlerimiz en doğru cevabı verecektir. Bizim için önemli olan gıdanın güvenli bir şekilde insanın, tüketicinin önüne gelmesidir.
Hı hı.
Daha sonra hastalıklarla ilişkisi de diyetisyenlerimizin alanındadır.
Son kullanma tarihi geçmiş ama görünürde de yine bozulmamış ürünler tüketilebilir mi? Bu konuda en çok nerede hata yapıyoruz?
Son kullanım tarihi mikrobiyolojik açıdan riskli bir tarihtir. Görüntüsü bazı bakteriler, mikroorganizmalar görüntüde, kokuda, dokuda hiçbir ipucu vermeden, o gıdanın bozulduğunu belirtmeden zehirlenmeye sebep olabiliyor. Bu yüzden son kullanma tarihi geçen gıdalar atılmalıdır. Tavsiye edilen tüketim tarihi var. Bir de son kullanım tarihi. Son kullanım tarihi ise etiketin üstünde kesinlikle atılmalıdır. Bir gün bile geçtiyse atılması gerekir. O gıdayı tüketebileceğiniz son gündür. Tavsiye edilen tüketim tarihi mikrobiyolojik açıdan risk taşımıyor. Kalitede biraz düşmeler olabiliyor ama tüketilmesi genel olarak uygundur. Nedir bunlar? Bisküvi diyoruz, makarna, şeker, daha böyle dayanıklı gıdalara basılan tarih zaten tavsiye edilen tüketim tarihidir.
Hı.
Burada geçse bile eğer ciddi bir problem yoksa devam edilebilir. Genellikle tüketilebilir diyoruz. Hatta israfı önleme adına da bu çok önemlidir.
Hı.
Ama son kullanım tarihi tüketebileceğiniz son tarihtir.
Artık son kullanma.
Kesinlikle de tadına falan hiçbir şeyine bakmayın.
Hı. Son kullanma tarihine de zaman zaman güvenilmediği olabiliyor biliyorsunuz siz de.
Yani güvenmemiz lazım.
<laughs> Yapacak başka bir şey.
Çünkü bunlar ciddi çalışmalardan geçiyor. Yani son kullanım tarihinin ürün üstüne basılmadan ciddi çalışmalar var.
Ama zincirleme marketlerde bile e, hı hı, hı hı, anladım.
Analizleri var onun. Güvenilen markalardan, güven duyduğumuz markalardan ve etiketli ürünlerden almamız gerekiyor zaten.
Peki siz ambalajlı ürünü mü daha çok öneriyorsunuz, güvenilir buluyorsunuz yoksa açık satılan ürün mü sizce daha güvenli? Varsa da hangi ürünleri açık almalıyız?
Hiçbir ürünü açık almamanız gerekiyor.
Hep ambalajlı.
Ben nerede nasıl üretildiğini, o başka, hani şarküteri kısmında marketlerin sattığı diyorsunuz.
Bu genelde hani olur ya, şarküteri kısmında peynir, zeyt. Hı hı,
Onlar marketlerin şeyinden kontrolünden geçiyor.
hı hı,
Birçok onu satan marketin de gıda mühendisi var zaten.
hı hı,
Orada demiyorum, hani köy yerinde satılan, birçok festivallerde satılan etiketsiz, nerede nasıl üretildiği bilinmeyen köy tavuğu, hani bunlara ben karşıyım.
hı.
Doğal algısıyla üretimi nasıl olduğunu bilmediğimiz endüstriden uzak gıdalara yöneliyoruz. Bu çok yanlış. Yol kenarında satılan zeytinyağları falan, bunlar hep yanlışlar. Doğal değil bu ürünler zaten.
Organik olarak insanları çekiyor, cezbediyor.
Organik hiç değil. Organik yapmak zaten çok zor bir şeydir. Organiğin çok ciddi aşamaları vardır organik ürünlerin.
Bunu da biraz anlatabilir misiniz bize? Organik olduğunu nereden anlayabilir kişiler?
Organik ürün sertifikası etiketin üzerinde olması lazım.
Hı. Çünkü artık her şeye hı.
Biz anlayamayız. Sadece sertifika, bunlar zaten sertifikalandırma sürecine geçiyorlar. Ve bu sertifikada etikette belirtilir.
Yani bir köy yerinde bir tavuk, bir yumurta, işte organikleri satılan bir ürünü sertifikası olmadan zaten almak doğru olmaz diyorsunuz.
Organik değildir o. Organik, hayır, kesinlikle. Herkese göre zaten ürünü organiktir. Öyle yerlerde herkesin ürünü organiktir ama yanlış aslında, etiketi olmayan ürünlerden korkmamız lazım. Çünkü etiket bir gıdanın kimlik bilgisidir.
Nerede nasıl üretildiği bellidir. Bir sorun yaşarsanız adres var orada. Ulaşabilirsiniz, şikayet edebilirsiniz ama etiketsiz bir ürün benim için oldukça riskli bir üründür.
Evet.
Ambalajlı, bilimle ve mevzuata göre üretilmiş hiçbir gıdadan bizim endişe duymamamız gerekiyor.
Doğru. Bu rahatlığı da veriyorsunuz. Peki sizden şöyle bir şey isteyeceğim. Herkes kendi mutfağının şefi aslında.
Evet.
Sadece restoranlarda değil, kadın erkeği fark etmiyor artık günümüzde. Sizden üç temel hem sağlıklı hem de bir mutfağın güvenli olması için üç temel, yani ipucu gibi, öneri gibi bir şey isteyeceğim.
Gıda güvenliği aslında 3 değil, bizim gıda güvenliği kurallarımız 5.
<laughs> Tamam, beş oldu daha iyi.
Yani el hijyeni çok önemli bizim için. Hijyen zaten zehirlenmelerin başında yatan en önemli sebeplerden biri hijyen eksikliğidir.
Hı hı,
Elleri yıkamayı ihmal ediyoruz. Eller sık sık yıkanmalıdır. İşte sigara içtikten sonra, farklı bir gıdaya, çiğ gıdalara dokunduktan sonra, tuvalete girip çıktıktan sonra, molalardan önce sonra, yemek hazırlığında başlamadan önce ve 20 saniye bu sabuna temas süremiz önemli.
hı hı,
Aynı şekilde tırnaklar da kısa, temiz ve düzenli şekilde fırçalanmalıdır.
hı hı.
Bunun dışında kullandığımız alet ekipmanların da temizliği çok önemli. Çünkü yüzeylerden de kirli bir ekipman sizin gıdanızı kontamine edebilir. Onun ilk baş yani söyleyebileceğim hijyen. Her türlü alet, ekipman, el hijyeni, kişisel hijyen.
Hijyen.
İkinci olarak da çiğ gıdalarla pişmiş gıdaları ayırmamız gerekiyor bizim. Cross kontaminasyon dediğimiz bu olayın önüne geçmek için hem alışveriş esnasında marketten alışverişimizi yaparken hem muhafaza ederken hem de hazırlık aşamasında hiçbir zaman çiğ gıdayla işte çiğ tavuk bir pişmiş tavukla aynı ortamda olmaması gerekiyor. Aynı şekilde aynı tezgahta hazırlanmaması gerekiyor.
Tahtayı da hep söylersiniz ya, aynı bıçak.
Kesme tahtaları, bıçaklar hep ayrı olması gerekir. En çok yapılan en büyük hatalardan biri de budur aslında. Mikroorganizmaları biz bir gıdadan ya da yüzeyden alıp başka bir gıdaya transfer ediyoruz.
Hı.
Çiğ tavuğu kestiğiniz bir kesme tahtası, çiğ hiçbir ısıl işlem görmedi, daha üzerinde bir sürü mikroorganizma barındırır. Bir de aynı kesme tahtası ve bıçakla marulu doğradığınızı düşünün. Marul da hiçbir ısıl işlem görmeden direkt tüketici ağzına gidecek. Halk onu direkt tüketecektir ve bizim riskli gıdalarımızın içerisindedir. Hiçbir ısıl işlem görmeyecek. Siz çiğ tavuktaki en belirgin bakterilerden biri zaten salmonella olduğu gibi marula aktarıyorsunuz. Direkt de tüketilir, hiçbir ısıl işlem de görmez. Bu yüzden hani çiğ ürünler ettir, balıktır, tavuğudur, yumurtasıdır. Bunlar zaten pişmiş yemeğe hazır gıdalardan ayrı tutmamız gerekiyor. Hem muhafaza, alışveriş esnasında da.
Bunları ayırmamız lazım. Yani ayır diyoruz biz. Tabii ki pişirme çok önemli, dediğim gibi merkez sıcaklığının 74-75 dereceleri görmesi lazım gıdaların. Bu önemli. Pişirdik, hijyenimize dikkat ettik, ayırdık, hazırlama aşamasında da dikkat ettik. Eğer siz doğru koşullarda muhafaza etmezseniz yine zehirlenme yaşarsınız. Yine aslında başa dönüyorum ama bir gıdayı pişirdikten sonra eğer yine 2 saatin içerisinde ortam sıcaklığında bekletirseniz o gıdada bakteriler hızla çoğalma fırsatı bulur ve yine zehirlenmelere sebep olur ve ben çok yerlerde kurslar verdim, eğitimler verdim. Özellikle bayanlarımızın yaptığı en önemli hatalardan biri, söylüyorlar da pişiriyorlar, tencereler saatlerce ocağın üstünde kalıyor. Yanlış bir uygulamadır. Pişirdikten sonra eğer hemen tüketilmeyecekse küçük küçük porsiyonlara ayırıp soğutup buzdolabına kaldırmamız gerekiyor.
Hmm.
1-2 saat içerisinde, maksimum 1 saat hatta.
Halk arasında doğru bilinen yanlışlar var. Bir şeyi çok kaynattığın zaman mikrop ölür. Atıyorum eskiden açık süt alınırmış, işte mikrop ölür. Çok kaynattın, çok ısıttın. Bu doğru mu?
Doğru bilinen çok yanlışlar var aslında.
<laughs> Yapalım mı bir kısa kısa?
Bilgi kirliliği çok var. Kesinlikle toksin, bakteriler belki bir kısmını ısı işlemiyle öldürürsünüz ama bazı bakteriler toksin salgılıyor ve toksinlerin ölmesi için minimum 300 derece lazım ve 300 dereceyi siz kaynatma işlemiyle ulaşamazsınız. Ev ortamında da ulaşamazsınız. Yani yanlış bir uygulama. Eğer toksin üretmişse istediğiniz kadar kaynatın, zehirlenmeden kaçamazsınız.
O zaman şöyle kısa bir şey yapmak istiyorum sizinle. Mini halk arasında doğru bilinen yanlışlar diye konuştuğumuz konuları da hem daha da akılda kalır.
Evet, olur.
Taze et hemen tüketilmeli anlayışı doğru mu?
Yanlıştır.
Et buzdolabında her koşulda birkaç gün dayanır.
Bir iki parça, büyük parça etler 3-4 gün. Tabii ki söylediğim hijyen koşullarına uymak kaydıyla söylediğim süreler geçerlidir.
Hı. Evet, başta konuştuğumuz için bunu şimdi sona sakladım.
Evet. Kıyma, sakatat da 1-2 gün buzdolabında muhafaza edilebilir.
Pişmiş mi daha rahat saklanılabilir, çiğ et mi? Buzdolabında.
Yani pişmişi de ikisi de aynı şey aslında. Pişmişi de hem tüketeceğimiz kadar pişirip en doğrusu saklamamak aslında ama 3-4 güne kadar o da dayanır.
Peki kırmızı et kanlıysa tazedir. Anlayışı doğru mu?
Öyle bir anlayış yok. Kanlıysa <laughs> hani taze et elastik olur.
Yani etin renginden anlaşılır mı?
Başka renginden, rengi, elastikiyeti önemlidir bizim için. Hani taze et elastik bir yapıda olur. Üzerine bastırdığınızda tekrar eski formunu alır ama bozulmuş bir et sümüksü olur, yapışkan olur, kötü kokar, ekşi, çürük Amonyak kokusu olur. Yani kokusu, yapısı değişir, anlaşılır o.
Renk önemli o zaman aslında.
Evet, renk de önemli. Rengi de yeşilimsi gri olduysa zaten tüketmemek lazım.
Hı hı. Evet.
Matlaşır etin rengi bozulduğunda.
Hı, doğru. Et yıkamak mikrobu temizler.
Kesinlikle. Su zaten dezenfektan değil, yıkamamanız lazım.
Demin de konuştuk.
Direkt tencereye.
Evet. Donmuş eti çözdürüp tekrar dondurmak zararlı değildir.
Kesinlikle zararlıdır. Çünkü dondurma işlemi mikroorganizmaları öldürmez, uykuya yatırır. Onlar uygun ortam bulduğunda çözündürme esnasında tekrar çoğalır.
Peki etle birlikte yoğurt yenmez zehirler düşüncesi de yaygın bununla ilgili.
Öyle bir şey yok. Yani sadece etle birlikte yoğurt tüketmeyin derler demir emiliminden dolayı. Ama zaten et bozuksa her halükarda zehirler, yoğurda gerek yok.
Evet. Peki organik ürünler her zaman sağlıklıdır algısı ne kadar gerçekçi?
Organik tarımla üretildiyse tabii ki bir takım kimyasallardan arıdır.
Sağlıklıdır. Hı hı.
Tabii ki. Yani ama sertifikası olması lazım. Her ürün organik değildir.
Mesela onun da üstüne basa basa.
Yani bunu organik ürettiğine dair ispatlaması lazım firmanın.
Evet. Peki gıda katkı maddeleri tamamen zararlıdır düşüncesi doğru mu? Hangi katkılar gerçekten risk taşır?
Yanlıştır. Bir katkı maddesi gıdaya konulmadan önce zaten bunların mevzuata göre sınırlandırmaları da var. Ciddi de toksikolojik çalışmalardan geçiliyor. Bu yüzden hani o katkı maddesinin size zarar verebilmeniz için atıyorum bir günde 50 paket cips yemeniz gerekiyor.
Hmm.
Bu yüzden bizim için bu noktada denge çok önemlidir. Bir şeyi zehir yapan aslında dozudur.
Ha, anladım.
Bu yüzden hani ambalajlanmış gıdalara böyle öcü gibi bakmayalım.
<laughs> Hemen ardından benzer bir soru var. Açıkta satılan süt daha doğaldır. Ambalajlı olan katkılıdır.
Kesinlikle sütlere zaten katkı maddesi konulması yasaktır. Onların ciddi hijyenik bir ambalajlaması var. Aseptik ambalajlama tekniği diyoruz biz. Bu kadar uzun süre dayanmasının sebebi de steril olmasıdır zaten UHT sütleri. Sterildir. Hiçbir mikroorganizma bulunmaz içlerinde.
Kapalı bir şekilde saklanır.
Ona göre de ısıl işlem ve ona göre ambalajı da ona göre dizayn edilmiştir.
Hmm.
Ama genel bir algı var, o kadar uzun süre durur mu falan. Evet, durabiliyor.
Evet, dışarıda ambalajlı olduğu.
Teknolojisi, işleme teknolojisinden dolayı katkı yoktur, yasaktır zaten.
Hı hı. Evet. Peki son olarak meyve ve sebzeyi sadece suyla yıkamak yeterli midir? Gerçekten pestisit kalıntıları içinde ne önerirsin?
Aslında çok bilgi kirliliği var bu noktada.
Konuşamadım.
Kimisi karbonatla yıkar, kimisi asitle sirkeyle yıkar.
Sirke. Hı hı.
Ben ikisini de önermiyorum. Çünkü 1300'e yakın ki aktif pestisit aktif maddesi var. Yapılan bilimsel çalışmalarda hani bir takım karbonat kullanarak azalttığı yönündedir ama bu pestisitler 2-3 taneyle sınırlı kalıyor yapılan çalışmalarda.
Hı.
Bir kısmı karbonatın olduğu ortamda giderilebilir, bir kısmı dirençli hale gelebilir. Asit zaten pestisitleri daha dirençli hale getiren bir Sirke özellikle koyuyorlar. Daha dirençli hale getiriyor pestisitleri. Bu yüzden sadece akan bol su altında yıkamak en doğrusudur.
Anladım.
Yani kimyasıdır bu.
Onu öneriyorsun.
Her birinin ayrı bir kimyasal formülü vardır. Kimisi alkali ortamda daha stabil hale gelir. Kimisi asitli ortamda. Bu yüzden en doğrusu suyla yıkamak.
Anladım. Peki çok teşekkür ederim Beste Hanımcığım.
Ben teşekkür ederim.
Değerli bilgileriniz için, aydınlattığınız için. Kurban Bayramı öncesi sizden de bir mesaj alalım. Programımızı sonlandıralım dilerseniz.
Ben herkesin Kurban Bayramı'nı şimdiden kutluyorum. Sağlıklı, güvenli bir bayram geçirmelerini temenni ediyorum.
Çok teşekkürler. Bir Desibel programının da sonuna geldik. Bayramdan sonra görüşmek üzere diyelim. İyi bayramlar şimdiden hepinize.